Şimdi bir evlilik var. Çok da mutlu etti bizi. Canımız, ciğerimiz.
Ay.
Muhtemelen Türkiye'nin çok kıymetlisidir kendisi diye tahmin ediyorum. En azından bizim için öyle. Senin için de öyle mi bilmiyorum. Ezgi Mola.
Bayılıyorum Ezgi Mola'ya.
Dünya evine girdi. 4 yıldır birlikte olduğu işletmeci Mustafa Aksakallı. Beyefendinin suratına nur inmiş.
<laughs> Öyle ama.
Ben tanımıyorum ama çok nefis bir suratı var adamın.
Düzgün bir beyefendi.
Belli.
İşletmeci kendisi. Ve Ezgi ile 4 yıldır 5 yıldır beraberlerdi. Hatta kendilerini çok göstermiyorlar. Birkaç kere ben de magazinini yaptım. Ayrıldılar mı arkadaşlar? Haber alıyor musunuz işte? Düşün, o kadar kendini atmıyorlar ki.
Helal olsun ya.
Durup dururken haber yaptım. Ezgi Mola ile beyefendi beraber mi hiç görmüyoruz diye dediler ki beraber. Arka planda gayet iyiler. Ezgi mükemmel bir oyuncu. Tartışmasız. Cem Yılmaz'ın da artık son dönemlerdeki gözdesi diyelim.
Diyelim peki, evet.
Gelinliği çok güzel. Yaşına uygun bir gelinlik.
Oo, çok güzel. Çok çok güzel hem de.
Çok güzel.
Çok güzel. Yani Şeyma'nın 3 gelinliğini toplasan bu etmez.
Göğüs çok
Bak Şeyma'nınkileri de beğenmiştin dün sen ama bu nefis bir şey.
<laughs> çok güzel bir gelinlik.
Nefis bir şey.
Çok asil bir kadın.
Evet.
Çok güzel olmuş. Çok seviyoruz Ezgi. Elindeki buket de çok güzel. Baya baya dolu çiçekleri. Saçını kestirdi. Bugün özel böyle bir şey yapabilirdi. Kaynak maynak benim bileyim. Daha farklı bir saç yapabilirdi.
Ha. Olabilir. Tabii siz hanımlar bilirsiniz o işleri.
Evet ama yüzü güzel olduğu için her saç kesiminin modelini kaldırıyor. Beyefendi gayet yakışıklı, kapı gibi.
Maşallah. Bize de ne oldu?
Maşallah.
Yükseldik adama. <laughs> Nikah şahidi Enis Arıkan.
Aa, daha kim olsun başka?
Zaten biliyorduk. Yani çok iyi dostu olduğunu Ezgi Mola'nın.
Çok iyi.
Mustafa Aksakallı yani damadın şahidi ise Sinan Engin. Seda Sayan'dan hatırlarsınız Sinan Bey'i.
Hı hı.
Eski eşidir. Onlar da şahitlik yapmışlar. Şimdi dikkat çeken bir detay daha var bu düğünde. O da davetli sayısının çok az olması. Toplam 14 kişi varmış törende.
Neden acaba?
Aile arasında yapılmış, gitmiş bitmiş. Yani onlar da aile zaten. Belki eş dost yok aralarda.
Belki de sade bir şey istemiş. İkisi de o olgunlukta insanlar. İkisi de o gösteriş merakında olmayan insanlar.
Çok iyi, doğru.
Ondan kaynaklı da özellikle de böyle bir al işte yaptılar Demet Özdemirler. Partiler üstüne 4 tane gelinlik giydi. Bunlar değil. Zaten onu hissediyoruz.
Hı hı.
Yani o yapılan en mükemmel düğünlerde de o elektriği alamıyoruz.
Hı hı.
Ama bak işte hemen şu bir kare fotoğraftan hissettim.
Evet, canım benim.
Gayet iyiler.
Evet, vallahi billahi. Biz küçük Ezgileri istiyoruz. Değil mi? Küçük Mustafa'ları.
İstiyoruz da işte retro da evlendi bunlar da Şeyma gibi.
<laughs> Bize de ne oluyorsa. Ha? Ha, astrologlar bu dönemde evlenmeyin mi diyorlar?
Evet. Umarım her şey güzel olur tabii ki.
E tamam, o eyvallah, o başka bir hikaye ama dün de konuştuk uzun uzadıya.
Evet.
Çok gerçekten içten, yürekten bu çifte mutluluklar diliyoruz.
Evet, aynen. Çok seviyorum Ezgi'yi.
Allah hep daim etsin.
Amin.
Çok sevdiğimiz bir kadın o bizim.
Evet.
Evet, bize geçti canım benim.
Ne diyelim?
Vallahi billahi.
Her şey çok güzel.
Çağırsaydın tam altını takardık ama sen bilirsin tabii.
<laughs>
Şimdi Antidepresan şarkısını Nihat da okudu değil mi?
Evet, Nihat Doğan.
Nihat Doğan da okudu ama tabii ki Mabel Matiz ve Mert Demir'in şarkısı olarak biliniyor.
Hı hı. Evet.
Orijinali onlar. Hatta Mabel Nihat okuduktan sonra yorum bile yapmak istemedi. Nihat nasıl okudu falan diye sorduklarında ama hiç girmedi o topa. Acaba Ece Seçkin nasıl okudu dendiğinde ne derdi bilmiyorum ama Ece Seçkin de o şarkıyı yorumladı. Bir dinleyelim, ondan sonra biz yorumumuzu yapalım. Evet, ben şarkıyı tanıyamadım.
Evet, kimse tanıyamadı.
Siz bana söylediğiniz zaman tanıdım ama aranjmandan, düzenlemeden olsa gerek. Yani o daha böyle bir duygusal bir şarkı. Burada daha böyle ritmik bir hale gelmiş. Ama şarkıyla pek ilgilenen olmamış.
Kıyafeti önüne geçmiş çünkü.
Bravo. Hatta birkaç yorum söyleyelim bakalım sen ne diyeceksin bunlara. Hiç giymese de olurmuş diyenler var. <laughs> Kıyafet hiç olmamış ya diyenler var. Kasığı görünüyor sevmedim diyenler var. Kasık.
<laughs> Şu bölge, şu bölge.
Çok acımasızsınız yemin ediyorum ya vallahi billahi.
<laughs> Al.
Şarkıda kıyafette fiyasko diyenler var. Yani kimse şarkıyı ve özellikle de kıyafeti sevmemiş.
Bu fotoğrafta şop var, fark ettin mi?
Yani abi çok...
İnceltmiş Ece bacaklarını. Normalde daha...
Ha, siz yakalıyorsunuz o işleri. Doğru söylüyorsun. O deminki görüntüyle bu bacak aynı değil.
Şu bacak aynı benim bacağım gibi neredeyse orada.
Hayır değil. Doğru söylüyorsun. Ya <laughs>
<laughs> Şu bacağa bak, o bacağa bak.
Ay bak çok rol çalıyor ya. Ah be Ececiğim benim ya. Yani aslında bu şarkıyı nasıl yorumladığını duymak isteriz. Ama öyle bir kıyafet tercih etmişsin ki bak ne kadar büyük rol çalmış.
Hı hı. Hı hı.
Millet artık seni dinlemek yerine kasık masık yazıyor buraya yani.
Şimdi ben yine bu story'i attığımda çok seksi diye yine bana kızdılar. Dediler ki neresi?
Sen beğendin o zaman.
Ben beğendim.
Tamam.
Ya ben şey seviyorum. Şimdi böyle bir kıyafet giydiği için tabii ki otomatik olarak şarkıdan ziyade buraya odaklanıyorum ben de herkes gibi.
Öyle oluyor.
Ve ben dekolteyi bir yerde seviyorum. Jess.
Üstte de var mı? Ben seçemedim.
Ya var ama saçlarıyla falan kapatmış ya.
Ha gördüm şimdi sen deyince. Tamam.
Evet, o yüzden tek o bölgeye odaklanıyorsun.
Evet evet doğru söylüyorsun.
Yoksa orası da açık, açık, açık.
Evet az açık açık.
Ama <laughs> bak şöyle.
Evet. Açık açık.
Ama hani böyle o kadar da değil ya.
Aa, evet.
Artık alıştık, bunları bile sokakta giyiyor ya böyle şeyleri.
Ya hadi.
Tabii canım, artık biz bunları kafelerde giyiyoruz böyle şeyleri.
Hangi sokakta? Hadi orada. Bu böyle kafeye gidiliyor.
Gidiyoruz, git Nişan giyiyor.
Kafeye bir de yani. Gece de değil kafeye yani.
<laughs> Bak, bak.
Aa evet var aramızda biri.
Evet.
<laughs>
Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bu kıyafetin altına veya bizim hanımefendinin gibi çok yakışmış.
Çok yakışmış tabii.
Boyfriend bir jean giyerim böyle. Her yere giderim.
Boy?
Boyfriend yani kalıp olarak söylüyorum. Böyle bol, cool'lukta bir.
Boyfriend.
Boyfriend deniliyor bu.
Erkek yani. Boyfriend erkek arkadaş.
Evet, erkek. Erkek, erkek,
Ha kalktın. Evet. İlk kez şu anda ayakta görüyoruz Yağmur'u.
Evet, ilk kez Yağmur ayakta.
<laughs> Utandım.
Ödül yaradı.
<laughs> Yaradı.
Bravo, ayaklandın.
Özgüven geldi.
Ha, boyfriend bu mu? Yüksek bel mi?
Boyfriend kalıp erkek arkadaşın pantolonu giyiyormuşum havası.
Yakaladım şimdi ne demek istediğini.
Hı.
Hafif salaş malaş, o eski kargo pantolonlar kıvamında.
Evet, hafif salaş. Aynen. Mesela böyle, buradan da tüyo verelim. Böyle boyfriend pantolonlar giydiğin zaman üstte çok seksi crop bralet giyebilirsin.
Bu da benim göbüşüm diyorsun anladığım kadarıyla.
Niye? Pardon.
Hayır, göbüşünde bir şey yok canım yani, estağfurullah. Anladım, tamam, çok tatlı.
Evet.
Ne yapacağız şimdi Ece'yi?
Şimdi performansına gelince kimse beğenmedi. Herkes Ece Seçkin'e sesine olmamış Yağmurcuğum dediler. Olmamış. Yani bu şarkı gerçekten buradan söyleyelim Jess. Mabel'den başka kimse söylemesin.
Nihat da mı?
Kimse söylemesin.
Hı.
Kimsenin...
Zaten Nihat'ın telefonu açmıyor ki Mabel. Açıyor Nihat. Ver diyor şarkıyı, Mabel açmıyor.
Vermiyor değil mi? O, evet, hiç muhatap olmadı Mabel Nihat'la. Ama ben şarkıyı daha iyi okuyorum diyordu yani. Ne enteresan hikaye.
Bayhan gibi okuyor. Bayhan gibi okuyor.
Aynen, o böyle sündüre sündüre arabesk kimse okuyor.
Sündüre sündüre.
Eyvallah, demek ki şarkı her şeyi kaldırıyor. Ama Ece'yi kaldıramadı galiba.
Ece'yi kaldırmadı. Ece'yi bu arada ben seviyorum. Şarkılarını seviyorum. Fındık gibi kadın.
Fındık.
Fındık gibi kadın.
Fıstığı duyduk da fındık mı bu? Ha? Fındık mı bu?
Ezgi Fındık'tan geliyor hep aklıma.
Ha, Ezgi fındık öğrenmiştik, evet.
Aa.
Fındık gibi. Evet.
Daha iyi şarkılarda, ona yakışan şarkılarda görmek istiyoruz.
Ama genelde hani son bir şey daha söyleyelim. Onların repertuarlarında yani Ece bunu alıp da bir tekli bir single olarak kullanmayacak tahminim. Hani nasıl ki başkalarının şarkıları da söyleniyor repertuar içerisinde, muhtemelen böyle bir deneme yaptı.
Aynen. Evet.
Güzel bir denemeydi.
<laughs>
Yani biz bunu deneme olarak kabul ediyoruz anladığım kadarıyla. Bir daha deneme.
Aynen öyle. Bazıları şey dedi, Ece Seçkin boşanacak mı?
Ece Seçkin evli mi?
Kaptanla evli. Bir kaptanla evli.
Bayağı deniz kaptanı mı?
Yok yok uçak kaptanı.
Ha, uçak kaptanı peki. Ha, bilmiyordum. Pilotla evli yani.
Hangisi? Türk Hava Yolları mıydı Dişan? Dış ses? Ece Seçkin pilot.
Pilotla mı evli?
Kaptan dedim ben değil mi? Özür dilerim. Pilotla evli.
Tamam, önemli değil. Uçak kaptanı.
Kaptanınız konuşuyor.
O da kaptan.
<laughs> Ya.
Pilotla evli ama kaptanınız konuşuyor diyor adam. Tamam, doğru. İkisi de okey bizim için. Kaptan konuşuyor diyor. Evet.
<laughs> O yüzden kocası da böyle boylu postlu, bu da böyle yanında minicik.
Doğru.
Dediler ki boşanıyor mu bu kadar açtı saçtı kendini, ama Ece hep açık giyinen.
Ha.
Biraz da Hadise'yi çok seviyor ve örnek alıyor diye düşünüyorum.
Ben 30 Mayıs'ta Özlem Yıldız'la bir sunuculuk yapacağım. Bir yine ödül töreni.
Biliyorum. Biz geliyoruz.
O 16'sı.
Ha.
16'sında geleceksin, 30 başka. 30'a da gelirsin.
30,
O 22'si, özür dilerim.
<laughs> Tamam.
22'sinde hep beraber olacağız inşallah.
İnşallah.
Gülşen'in de sahne alacağı yerde olacağız. 30'unda da hanımefendi olacak Ece. Onun için Ece ben şarkıyı sevdim.
Tamam.
Şimdi hatırladım. <laughs> Şimdi hatırladım seninle karşı karşıya kuliste olacağımızı. Şarkı nefis. Mabel bir daha okuma. O okusun.
Ya.
Bana da bu yakışır. Yorumlarda yazıyorsunuz. Hani değil mi?
Seni böyle seviyorlar.
Ben Ece ile iş yapacağım için şu anda Tornistan R'ye aldım. Evet.
Seni bacağa bak incecik gördükçe gülesim geliyor.
Hayır çok güzel. Hayır çok güzel. Hayır çok güzel. Diyeceğimizi az önce söylediklerimiz gerçekti.
Güzel, güzel kadın.
Bu işin şakası bize geçmedi.
Geç.
Ne?
Geç, ne?
Ne? Konuş. Geçti mi geçmedi mi? Konuş kadın, geçti mi geçmedi mi? Beni aportta bırakma.
Yarım.
Ha? Nedir? Geçti mi? Geçti mi? Ha, tamam, dur, hadi. Dur, dökmeyelim.
Şey yapalım, ortası olsun kulak mememizle.
Ha, tamam.
<laughs>
Hafif. <laughs> Sen diyordun ya ilk işte.
Benim içine...
Yani işte. E işte. Ama sana bir şans daha, 30'unda da oku dinleyeceğim. <laughs>